Emekli maaşlarına yönelik beklentilerin iyice yoğunlaştığı bir dönemdeyiz ve hükümet kanadından gelen son açıklamalar gündemin ilk sırasına yerleşti diyebiliriz. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği o ek zam konusu sanki yeni bir aşamaya girmiş gibi görünüyor.
Kesinlikle. Önümüzdeki hafta yapılacak o kritik toplantı beklentilerin ne kadar karşılanacağını da belirleyecek.
İşte biz de bu incelememizde tam olarak bu beklentilerin merkezine ineceğiz. Yani masadaki senaryolar neler, rakamlar aslında ne anlama geliyor ve belki de en önemlisi bu 6 aylık zam döngüsü neden artık sürdürülebilir değil?
Aynen öyle. Sistemin neden kalıcı bir çözüme ihtiyaç duyduğunu tüm yönleriyle mercek altına alacağız. Amacımız bu karmaşık tabloyu sizin için olabildiğince netleştirmek.
O halde hemen başlayalım. Son günlerde hem Çalışma Bakanı'ndan hem de Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan açıklamalar geldi. Bu açıklamalar piyasaları ve tabii beklentileri de hareketlendirdi.
Hı hı.
Özellikle en düşük emekli maaşına enflasyon farkının ötesinde bir artış yapılacağı sinyali verildi. Peki bu sinyaller ne kadar somut? Yani masanın üzerinde resmi olarak duran rakam ne? Nereden başlıyoruz?
Başlangıç noktamız aslında son derece net ve matematiksel. Açıklanan bir 6 aylık enflasyon oranı var, %12,19. Bu yasal olarak tüm emeklilerin alacağı hani taban zam oranı.
Tamam.
Rakamlara dökersek, şu anki en düşük emekli aylığı olan 16.881 TL bu oranla doğrudan 18.938 TL'ye yükseliyor. Bu cepteki kesin veri. Ama sizin de dediğiniz gibi hikaye burada bitmiyor.
Evet, çünkü kimse 18.938 TL'yi konuşmuyor. Herkesin dilinde bir 20.000 TL beklentisi var.
Aynen.
Kaynaklarda bu ihtimalin güçlü olduğunu işaret ediyor. Şimdi en düşük maaşın 20.000 TL'ye çıkması ilk bakışta harika bir haber gibi duruyor, değil mi? Ama bu herkesin aynı oranda sevineceği anlamına geliyor. Mesela kök aylığı zaten 18.000 TL olan bir emekli bu duruma ne der?
İşte meselenin en can alıcı noktasına parmak bastınız. Bu durum kök aylık ve tamamlama dediğimiz iki kavramı anlamamızı gerektiriyor.
Evet.
Kök aylık, sizin yıllarca ödediğiniz primlerin karşılığı olan, hazine desteği olmadan hesaplanan çıplak maaşınızdır. Tamamlama ise bu kök aylık eğer en düşük emekli maaşı olarak belirlenen rakamın altındaysa aradaki farkın hazine tarafından kapatılması demek.
Yani şöyle mi oluyor? 18.000 TL kök aylığı olan bir kişi %12,19 zamla yaklaşık 20.194 TL, en düşük maaş 20.000 TL'ye tamamlandığındaysa belki de çok daha az prim ödemiş biriyle arasında sadece 200 TL gibi yani komik bir fark kalacak. Bu mu o adalet tartışmasını başlatan şey?
Tam olarak bu.
Bu yöntem prim gün sayısı, ödenen prim miktarı gibi faktörleri anlamsızlaştırıyor.
Anlıyorum.
30 yıl boyunca yüksek prim ödeyen biriyle 10 yıl boyunca asgariden prim ödeyen biri arasındaki makas kapanıyor ve sistemin kendi adalet mekanizması çöküyor aslında. Bu durum sadece bir eşitsizlik yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda sisteme olan güveni de temelden sarsıyor.
Yani sorun sadece en düşük maaşı yukarı çekmek değil.
Değil, sorun sistemin bütününü adil bir şekilde yeniden yapılandırmak.
Anlıyorum. Bu anlattıklarınızdan sonra insana bir dejavu hissi geliyor. Yani bu en düşüğü tamamlama yöntemiyle sorunu öteleme yaklaşımı sanki daha önce defalarca izlediğimiz bir filmin yeni bölümü gibi. Bu alışkanlık nereden başladı? Çünkü bu yeni bir icat değil anladığım kadarıyla.
Kesinlikle yeni değil. Aslında biz 2019'da en düşük emekli aylığının 1000 TL'ye tamamlanmasıyla başlayan bir döngünün bir sarmalın içindeyiz.
1000 TL, evet.
O günden beri sürekli aynı senaryo tekrarlanıyor. Enflasyon maaşları eritiyor, en düşük aylık alım gücünü yitiriyor, kamuoyunda bir beklenti oluşuyor ve hükümet kök aylıkları iyileştirmek yerine en düşük maaşı hazine desteğiyle bir üst basamağa taşıyor. Yani sorunu bir sonraki 6 aylık döneme erteliyor.
O süreci rakamlarla bir hatırlayalım isterseniz, bu öteleme politikasının nasıl bir sarmala dönüştüğünü görmek açısından önemli sanırım.
Elbette 2019'da o 1000 TL ile başlayan tamamlama sistemi kısa süre sonra 1500 TL'ye, ardından hızla 2500 TL'ye çıkarıldı.
Sonra da durmadı.
Durmadı tabii. 3500 TL, 5500 TL ve 7500 TL basamaklarını bir bir tırmandık. Her artış kalıcı bir çözüm gibi sunuldu ama bir sonraki enflasyon dalgasıyla hepsi anlamını yitirdi.
Ve yakın tarihe geldiğimizde bu tırmanış daha da hızlandı. 7500 TL'den 10.000 TL'ye, sonra 12.500 TL'ye ve en son Temmuz ayında 14.469 TL olan tutarın 16.881 TL'ye yükseltilmesine şahit olduk.
Evet.
Şimdi de 20.000 TL konuşuluyor. Yani aslında bir yara bandı siyaseti izleniyor. Kanama geçici olarak durduruluyor ama yara asla iyileştirilmiyor. Peki bu yara bandı ne kadar daha yapıştırılabilir? Sistemin bir kırılma noktası yok mu?
İşte bu, sistemin sürdürülebilirliği açısından sorulması gereken en doğru soru. Kırılma noktası, az önce konuştuğumuz o adalet duygusunun tamamen yitirildiği noktadır.
Hı hı.
Kök aylıklar erimeye devam ederken, sistemdeki adalet makası bozulurken biz sadece en alttaki rakamı yukarı çekerek günü kurtarmaya çalışıyoruz. Bu şey gibi, sistemin temelindeki hastalığı tedavi etmek yerine sürekli daha güçlü ağrı kesicilerle semptomları baskılamak gibi bir şey.
Ama bir noktadan sonra ağrı kesiciler işe yaramaz hale gelir.
Aynen öyle, o noktaya geliyoruz.
Peki bu defa farklı olabileceğine, belki de ağrı kesiciden fazlasının masada olduğuna dair bir işaret var mı? Açıklamalarda benim dikkatimi çeken bir ifade vardı.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz'ın şu cümlesi önemliydi. Aldığınız her kararda etkileri iyi analiz etmeniz, ne tür etkiler doğuracağını iyi bakarak daha sağlıklı kararlar oluşturmanız ve bu cümlenin sonunda özellikle tepkiler vurgusu yapıldı.
Evet, o tepkiler kelimesi çok önemli.
Bu sadece bütçeye maliyetini hesaplamaktan, yani bildiğimiz etki analizinden daha fazlası mı demek oluyor?
İşin ilginç yanı şu ki, bu ifade sadece bir detay değil, belki de bu dönemin en önemli şifresi. Yetkililer ilk defa bu kadar net bir şekilde kamuoyundan gelen tepkileri de dikkate alacaklarına dair bir sinyal veriyorlar. Bu ne demek? Kararlar artık sadece Excel tablolarındaki rakamlara göre değil,
Sokağın sesine göre de.
aynen öyle, sokağın sesine, toplumun beklentilerine ve siyasi sonuçlarına göre de şekilleneceğini gösteren çok güçlü bir işaret bu.
Peki bu söylem değişikliğinin arkasında ne olabilir? Yani neden şimdi tepkiler birdenbire bu kadar önemli hale geldi?
Bunun zamanlaması kesinlikle tesadüf değil. Son enflasyon verisi açıklandıktan hemen sonraki süreci bir düşünelim. Emekli dernekleri ve sendikalar hemen meydanlara indi, kitlesel basın açıklamaları yapıldı.
Sosyal medyada da çok büyük bir dalga oluştu.
Çok güçlü bir tepki dalgası oluştu, milyonlarca paylaşım yapıldı. Ana akım medya konuyu günlerce manşetlerinden düşürmedi. Anlaşılan o ki bu kolektif ses yükseltme Ankara'da çok ciddi bir karşılık bulmuş. Yani o tepkilere de bakıyoruz cümlesi aslında mesajınızı aldık demenin diplomatik bir yolu.
Yani bu durum emeklilerin ve kamuoyunun seslerini duyurmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Yapılan yayınların, sosyal medyadaki paylaşımların, sivil toplumun açıklamalarının bir karşılığı olabildiğini mi anlamalıyız buradan?
Tam olarak bunu anlamalıyız. Karar alma süreçlerinin sadece kapalı kapılar ardında teknik bürokratlar tarafından yürütülmediğini, demokratik toplumlarda kamuoyu baskısının ve toplumsal taleplerin somut sonuçlar doğurabildiğini gösteren çok önemli bir örnek bu.
Anlıyorum.
Bu kararların sadece ekonomik etkilerine değil, siyasi ve toplumsal yansımalarına da bakılarak verileceğinin açık bir ilanıdır.
Peki bu konuyu biraz daha açalım. Tepkiler dikkate alınacak, ek bir artış niyeti var ama her şey dönüp dolaşıp o meşhur ve kritik soruya geliyor. Daha fazla artış için kaynak var mı?
Ah evet, o meşhur soru.
Hükümetin bir yanda sıkı para politikası ve bütçe dengelerini koruma hedefi var, diğer yanda bu talepler. Bu ikisi nasıl bir arada yönetilebilir?
İşte burada genelde gözden kaçırılan bir paradoks var. Kamuoyunda tartışma hep kaynak yok argümanına sıkıştırılırken, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yani SGK'nın kendi gelir gider dengesine baktığımızda bambaşka, hatta şaşırtıcı bir tablo ortaya çıkıyor.
Nasıl bir tablo bu?
SGK'nın kasasına aslında son 6 ayda hiç olmadığı kadar çok para girdi.
Bu çok iddialı bir tespit. Nasıl oluyor bu? Rakamlarla anlatabilir misiniz?
Elbette.
Adım 1, gelir artışı. Yakın zamanda asgari ücrete %27'lik bir zam yapıldı, değil mi?
Evet.
Ancak bu zammın SGK'ya prim maliyeti yapılan bazı düzenlemelerle birlikte %30'un üzerinde arttı. Bunun anlamı şu, SGK'nın yaklaşık 25 milyon aktif çalışandan her ay topladığı prim gelirleri bir kalemde %30'dan fazla fırladı. Bu gelir hanesine yazılan devasa bir artış.
Tamam, bu gelir tarafı, kasaya giren para. Peki gider tarafında ne var? Yani kasadan çıkan para?
Adım 2. Gider artışı. Diğer yanda ise 16 milyon emekliye, dul ve yetimlerle birlikte yapılması planlanan yasal taban artış oranı kaçtı? %12'ye 19.
%12-19.
Yani SGK'nın en büyük gider kalemi olan emekli maaşları şimdilik sadece %12-19 oranında artırılıyor.
Yani bu durumu kişisel bir bütçeye benzetebilir miyiz? Sanki maaşınıza %30 zam gelmiş ama en büyük harcamanız olan kiranız sadece %12 artmış gibi.
Mükemmel bir benzetme.
Arada kalan o %18'lik fark size ciddi bir nefes alma alanı ve başka harcamalar yapma imkanı sağlar.
Sonuç tam olarak bu. SGK'nın gelir kalemi olan primler, gider kalemi olan emekli maaşlarından oransal olarak neredeyse 3 kat daha hızlı büyümüş durumda.
Anladım.
Bu basit matematik, emeklilere enflasyon farkının üzerinde bir artış yapılabilmesi için genel bütçeye ek bir yük getirmeden sadece SGK'nın kendi kaynakları içinde kullanılabilecek ciddi bir alan olduğunu ortaya koyuyor. Dolayısıyla asıl soru kaynak var mı değil.
Bu oluşan devasa kaynak farkı neden emekliye yansıtılmıyor olmalı?
Tam olarak bu.
Özetle, emekli maaşları için önümüzdeki hafta kritik bir viraja giriyoruz. Masada sadece %12.19'luk enflasyon farkı değil, en düşük aylığa yapılacak refah payı artışı ve bunun diğer maaşlara nasıl yansıyacağı gibi çok katmanlı bir konu var. Hükümetin de ilk kez bu kadar net bir şekilde etki ve tepki analizi yapacağını belirtmesi.
Evet.
Kararda kamuoyu beklentilerinin de önemli bir rol oynayacağını gösteriyor.
Kesinlikle kısa vadeli tablo bu. Ancak asıl mesele bu artıştan sonra ne olacağı. Çünkü bu yine 6 aylık geçici bir çözüm olacak.
Hı hı.
Burada asıl şaşırtıcı olan nokta, tüm bu tartışmaların temelinde yatan ve kangrene dönüşen asıl sorunu yine konuşmuyor olmamız. Yani emekli aylığı hesaplama sisteminin baştan aşağıya ele alınması gerekliliği.
Aksi takdirde 6 ay sonra bir sonraki zam döneminde yine aynı şeyleri konuşuyor olacağız, değil mi?
Maalesef öyle.
Kalıcı çözüm için 3 temel adıma ihtiyaç var. Birincisi, aylık bağlama oranlarını güncelleyecek ve adil hale getirecek yeni bir hesaplama sistemine geçilmesi. İkincisi ve bence en önemlisi bir intibak düzenlemesi.
Yani bir denkleştirme yasası.
Evet, farklı yıllarda farklı kurallarla emekli olmuş milyonlarca kişi arasındaki o maaş uçurumunu giderecek bir denkleştirme, şu an 2000'den önce emekli olanla sonra olan arasında devasa bir fark var ve bu sistemin en büyük adaletsizliklerinden biri.
Üçüncüsü ne peki?
Üçüncüsü ise maaşların değerini sadece 6 aylık enflasyona karşı değil, ülkenin genel refah artışına paralel olarak koruyacak kalıcı bir mekanizmanın kurulması. Bu yapılmadığı sürece bu yamalı bohça mantığıyla sistemin daha fazla ilerlemesi mümkün değil.
Gözler önümüzdeki hafta meclise sunulması beklenen yasal düzenlemede olacak. Peki size son bir düşünce bırakalım. Tüm bu anlık zam tartışmalarının ve siyasi denklemlerin ötesinde, emekli aylıklarının alım gücünü kalıcı olarak koruyacak ve sistemi her 6 ayda bir siyasi beklentilere ve kamuoyu tepkilerine bağımlı olmaktan kurtaracak adil, şeffaf ve otomatik bir formül bulunabilecek mi? Önümüzdeki günler bu sorunun cevabı için belirleyici olacak.